İsmim Alp Kaya. Şehir Plancıları Odası Bursa Şube Başkanlığı görevini yürütüyorum bu dönem. 45 senedir Bursa'da yaşıyorum. İlk orta lise öğrenimimi Bursa'da tamamladım. Üniversite eğitimimi Ankara'da tamamladım. Yaklaşık 25 senedir şehir plancısıyım. Bunun bir bölümünü yaklaşık 8-9 senelik bölümünü kamuda, geri kalanını da özel sektörde tamamladım. Serbest şehir plancılığı görevini şu anda devam ettiriyorum, yürütüyorum bir yandan. İşimiz, mesleğimiz bir yandan. Yeşil Bursa'ya dönmek mümkün mü? Yeşil Bursa eskilerde bizim çocukluğumuzda yaşadığımız, hakikaten Yeşil Bursa dediğimiz dönemi kastettiğimizi düşünüyorum. Çocukken ben Çarşamba civarında büyüdüm. Bizim zamanımızda o bölgenin yapılaşma deseninin değişmeye başladığı dönemlerde, çocukluğumuz zamanında 5-6 yaşlarındayken oradan sonra zaten bütün yapılaşma deseni değişti. Çünkü o bölge aslında bahçeli evler diye geçerdi eskiden. Tek katlı ya da iki katlı maksimum bahçeli evlerin bulunduğu bir semtti orası. Şimdi bambaşka bir yerleşim deseni ve dokusu var orada. Yeşil Bursa için o bölgeyi dönüştürelim desek şu anda dönüştürmek için en zor seçilecek bölgelerden bir tanesi olur Bursa'da. Çünkü inanılmaz yoğun bir yapı dokusu var bölgede. Yeşil Bursa'yı nasıl kaybettik diye soracak olursak Yeşil Bursa'yı belki de özellikle hep aklımıza şey geliyor, hisseli parselasyonla kaçak yapılaşma geliyor. Aslında belki de Bursa'yı o hisseli parselasyonla, yapılan hisseli parselasyonla kaybettik. O zamanlar ya bu kaç yıllar, 90'lı yıllar herhalde. Nüfus artışının, nüfus hareketlerinin çok hızlı olduğu dönemler, yer yer göçlerin geldiği, yani lokal göçlerin ya da bölgesel göçlerin geldiği dönemler, o dönemlerde yapılan hisseli parselasyon. Hisseli parselasyonu ben bir zamanlar Bursa'da yasaklandığını, Bursa'daki yasaklamayı delmek için gidip hisseli parselasyon kararının farklı illerde kararlarını alıp Bursa'ya geldiklerini hatırlarım. Dolayısıyla aslında Yeşil Bursa'yı belki de öyle kaybettik. Kaybettik diyorsak, nitekim şu anda yaşadığımız şehirden hemen hemen hiçbirimiz mutlu değiliz. Yeşil Bursa'ya dönmek için çok şey yapmak gerekiyor. Şimdi özellikle işte bize bu Yeşil Bursa'yı kaybettiğimiz hissini uyandıran bir yapılaşma stoğumuz var. Bu yapılaşma stoğunu bir kere dönüştürebiliyor olmamız lazım. Ancak mevcut ekonomik koşullar, mevcut mevzuat koşullarının bunu desteklediğini düşünmüyorum.
İşte bir 6306 sayılı işte yasamız var, afet riski altındaki alanların dönüştürülmesine ilişkin bir yasamız var ama ben bu yasanın yeterince dönüşümü sağladığını, kentsel dönüşüme ön ayak olduğunu ve bunu teşvik ettiğini düşünmüyorum. Bir takım yardımlar oluyor belki ama bir sonuca ulaştığını düşünmüyorum. Yeşil Bursa'ya ulaşmak için tüm planlarımızı yeniden gözden geçirmeliyiz. Özellikle bu kaçak olarak yapılaşmış bölgelerin bulunduğu mahalleleri yeniden etüt etmeliyiz. Belki öyle o hayal ettiğimiz Yeşil Bursa'ya dönmek için bir şeyler yapabiliriz ama dediğim gibi bu çok uzun vadeli, çok uzun soluklu bir süreç ve ciddi bir ekonomik güç ve yaptırım istiyor. Özellikle mevzuatın dediğim işte 6306, bunun yanında destekleyici diğer mevzuat unsurlarının biraz daha güçlü, ayakları yere basan ve belki de birazcık daha can acıtacak nitelikte olması gerekiyor. Kastım tabii ki kimsenin canını yakmak, kimseyi zorlamak değil ama bir takım keyfi uygulamalardan kurtulmamız lazım. Bu keyfi uygulamalardan nasıl kurtuluruzun cevabını verecek mevzuat bize aslında burada. Şöyle ki, küçük bir örnek vereyim. Kentsel dönüşüm için işte bizim bu kaçak, eski kaçak olarak adlandırdığımız, şimdi imar planları var belki bölgelerin ama yakın çevre yoluyla özellikle Ankara yolu hattının arasını kastederek söyleyeyim. Yıldırım bölgesinin belki de tamamını kastederek söyleyebiliriz. İçinde planlı yapılaşmış bölgeler var ama plansız zamanında plansız olarak yapılaşmış bölgeler çoğunlukta. Burada herhangi bir yerde dönüşüm için gittiğinizde mevcut imar planı koşulları size işte örnek veriyorum, bitişik nizam iki kat bir yapılaşma koşulu size izin veriyor. Fakat bu yapılaşma koşuluyla oradaki binayı, yapıyı yıkıp yerine yenisini yapmanız ve dönüştürürken daha sağlıklaştırmanız, yepyeni bir çevreye ulaştırmanız mümkün değil. İmar planı koşullarını değiştirmeye çalıştığınızda bu sefer buradaki zamanında işte imar planında bitişik nizam iki kat görünen fakat yerinde 3-4 katlı yapı bulunan parsellerin malikleri çoğunlukla ben işte daireme daire isterim vesaire bir takım yaklaşımlarla olaya yaklaşıyorlar. Böyle bir yaklaşımla tabii ki yeni bir yapılaşma desenine, yeni bir çevreye ulaşma imkanı yok. Şimdi dolayısıyla burada birazcık mevzuatın biraz daha dik ve sert girmesi gerekiyor benim tahminim. Ya da yorumum diyeyim. Çünkü bir takım şeylere zorlamalı. Çünkü zorlamazsa, keyfiyete bıraktığı sürece biz bunları dönüştüremeyeceğiz. Ve dönüştüremediğimiz sürece de biz bu şehirde yaşamaya, bu Yeşil Bursa'yı aramaya devam edeceğiz. Planların revizyonu gerekiyor. Tüm planların. Bu bakış açısıyla belki de. Bu revizyon için de Yapmamız gereken alt çalışmalar var. Özellikle şu anda yürütülen Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin yürüttüğü bir çalışma var. 1/100 bin ölçekli çevre düzeni planı. Bursa için çok önemli bir çalışma. Bu çalışmanın tüm bu saydığım şeyleri de içinde barındırarak yenilenmesi ve revize edilmesi gerekiyor. Bu çalışma içerisinde jeolojik etüt çalışmalarının yenilenmesi, yeni işte fay hatlarının artık bilinmesi, yerlerinin tespit edilmesi, buna ilişkin tedbirlerin alınması ve planların tüm yeni ekonomik, sosyal ve bilimsel verilerin yeni koşullar çerçevesinde teknoloji de desteğini alarak yenilenmesi gerekiyor. Tüm bunları yaparsak belki Yeşil Bursa'ya ulaşabiliriz. Biz görür müyüz bunun cevabını bilemiyorum ama belki bizden sonraki nesil bu mantaliteyle yaklaşırsa olayı çözebilir ve belki işte Yeşil Bursa'ya yeniden ulaşabiliriz diye düşünüyorum.